Güzel bir günümüz olsun. Kalbimizin ferahladığı, göğsümüzün genişlediği bir gün olsun. Ee, bugün size naçizane olarak şöyle bir tavsiyem var. Ee, benim bu ses kayıtlarımın hepsi aslında ben hani bir gün içerisinde ne yapıyorsam e, onları paylaşıyorum aslında. Yapılması gerekenleri, e, nasıl kendimizi planlayıp programlayabiliriz, onu onları e, aktarıyorum. E, şimdi şöyle konu geliyor sürekli bana. E, deniliyor ki işte hocam e, namaz kılmak zor geliyor, abdest almak zor geliyor veya namazda hiçbir keyif alamıyorum. İşte e, farzları kılıyorum ama sünnetler bana zor geliyor veya zikir yaparken sayı saymak zorunda mıyım? E, bunun gibi böyle birçok e, konudan bahsediliyor. Ben hep herkese verdiğim cevap şu. E, bir insan aşkı bulduğunda e, o zaman yapmış olduğu ibadet ona huzur olur. Eğer bir insan aşkı bulmadan ibadet yapmaya başladığında yük olur. Aşkı bulabilmenin yolu nedir? Aşkı bulabilmenin yolu bol bol Allah zikri çekmek, bol bol estağfurullah çekmek, e, bol bol hasbinallah ve nimel vekil çekmek, e, bol bol e, tövbe namazı kılmak. E, bizim aşkı bulabilmemiz için dünyevi olan e, bir takım duygulardan sıyrılmamız gerekiyor. Bize yük olan şu, e, hırslarımız, öfkelerimiz, affedilmeyen duygularımız varken bir namazın lezzet vermesi bize çok zor. Ee, yani bunu nasıl örneklendirebilirim size daha iyi olur diye düşündüm bir anda. Yani dünyevi olan, e, dünyevi olan duygu gerekmiyor mu? Kesinlikle gerekiyor ama onun bir dozajı var. E, o dozajda tuttuğun zaman manevi yaptığın her şey huzur verir. Bunun için e, Allah'ı bol bol zikredelim, salavat getirelim, estağfurullah çekelim. E, onun haricinde tövbe namazı kılalım, e, bunun haricinde tövbe zikirleri çekelim ki e, bizi huzurumuzu engelleyen maddi prangalardan e, kurtulalım. Bu prangalardan kurtulduğumuzda o zaman namaz kılmak bizim için çok büyük keyif olacak. Zikir çekmek çok büyük bir lezzet verecek. E, böyle yapmanızı tavsiye ederim ve lütfen e, ibadetinizi zorla, zorlayarak yapmayın. E, bu zorladığınız an, e, yani bu e, etkiye tepki meselesi, zorladığınız her zaman size sıkıntı verecektir. E, namaza durduğunuzda eğer sizi rahatsız ediyorsa, e, sıkıntı basıyorsa o anda Allah'ım şu an namazda huzur bulamamamın sebebi hangi yapmış olduğum durumlarsa onlardan beni azat et, beni affet, beni bağışla Rabbim ki ben bu namazı huşu içerisinde kılabileyim diye o anda dua edin. Zikir çekerken aynı şekilde Allah'ım bu zikri çekmeme engel olan hangi nefsi duygularımsa ondan beni arındır yüce Rabbim, lezzete kavuştur diye içinizden dua etmenizi naçizane tavsiye ediyorum. Saygı ve sevgilerimle güzel dostlarım.